Bu yaşlı, zengin erkekler kulübünü andolsun değiştireceğiz. Söz veriyoruz değiştireceğiz. Bugüne kadar bize anlattıkları o saçmalıkları bizi bölüp duruyorlar ya. Sen Türksün o Kürt, o öyle ve o Sünni, sen kadınsın o erkek, o böyleci o şöyleci. Yok efendim. Hepimiz emeğiyle, alın teriyle yaşayan insanlarız ve bir avuç patron tarafından Allah diye, kitap diye, din diye bizleri manipüle eden bir avuç patron perver insan tarafından yönetilmeyi biz artık kabul etmiyoruz arkadaşlar. Başımıza zebellah gibi çöken, yirmi yıldır neyimiz varsa, neyimiz yoksa sömüren bu saray rejiminin yıkmakta olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Biz bu rejimi yıkacağız. Biz bu rejimi tarihin çöplüğüne yollayacağız. İnanmayanlar oluyor. Umutsuzluğa kapılanlar oluyor. Burada geldiğimde bile soranlar var. Vekilim gidecekler mi? Gerçekten gidecekler mi? Ya gitmezlerse ne olur? Bu bir soru değil ya. Gerçekten arkadaşlar bu bir soru değil.
Gidecekler.
Gitmezlerse ne olur bir soru değil. Bu halkın oylarıyla geldiler. Bu halkın oylarıyla tıpış tıpış gidecekler. Biz göndereceğiz biz. Biz göndereceğiz.